beş tane de böyle kimya föyü var. Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben İlayda. Kanalımda ve Instagram'da ders içerikli paylaşımlarda bulunuyorum. Eğer isterseniz takip alabilirsiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Aslında bir ders çalışma serisi tabii ki. Normal olarak benim kanalımda başka ne olabilir? Bunu biraz daha şey olarak düşünebilirsiniz. Yani böyle seriler yapıyorlar ya, işte yeni bir hayata alışma serisi ya da düzenli, verimli bir hayat geçirmek için yapılması gerekiyor. Böyle bir seriler yapıyorlar. Bunları biliyorsunuz. Bunu da bunun gibi düşünebilirsiniz. Biz de ders çalışmak için çok güzel seriler yapacağız. Mesela bir videoda çok sohbet edeceğiz, bir videoda çok ders çalışacağız. Her videoda ayrı bir konsept olacak gibi düşünebilirsiniz. Ben daha güzel olacağını düşünüyorum ve biraz daha videolarıma emek vermem gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Şöyle ki herkeste bulunan şu anki sorunumuz ne? Online eğitim var. Dershaneye gitmeli miyim? Okullar açılmayacak mı? Nereden çalışacağım? Ne yapacağım ben? Bu sorular normal olarak benim de kafamda var. Bu arada ben hiç kendimi tanıtmadım. Eğer beni tanımıyorsanız on birinci sınıfa geçtim. Sayısal öğrencisiyim. Ben aslında bu yıl dershaneye gitmeyi istiyordum. Çünkü derece yapan çoğu tanıdığımdan böyle dinlediğim kadarıyla hepsi on birinci sınıfta dershaneye gitmiş ve orada yapılan denemelerin çok katkısını görmüşler. Ben de bu yüzden gitmeyi çok istiyordum ve iki tane dershane vardı kafamda. O iki dershanede konuştum. Gerek fiyat konusunda, gerek de ders anlamında her şeyi öğrendim. Hatta bir dershaneden tanıtım dersi de aldım iki hafta boyunca. Çok gidemesem de. Şunu fark ettim. Daha üçüncü, dördüncü günden ben yere serildim ve dershaneden geldiğimde hiçbir şey yapamaz oldum. Dershanede geçirdiğim süre sadece dört saatlik bir süreydi. Yani dört ders saati süre olan bir süreydi. Çok fazla da süre geçirmiyordum aslında. Çünkü biz altı yedi aydır evdeyiz. Alışamadım yani bir anda. O yüzden kendimi garip hissettim. Ve uzun bir süre gitmedim yine de. Ama kafam karıştı açıkçası. Yani ben dershaneden geldiğimde böyle olacaksam gitmemin ne anlamı var? Zaten eve alışmışız. Herkes online'dan devam edecek. Acaba elimde olan raunt ya da doping hafızadan birini mi kullansam diye düşündüm. Doping şu anda kesin değil. Doping kullanmayabilirim ama raunt kullanacağım kesinlikle. Bundan da biraz akşam bahsedeceğim. Şimdi biz hazırlandık. Dışarı çıkmam gerekiyor. Eve geldiğimde raunt kargom elimde olacak. Onu açacağız birlikte. Oradan biraz konuşuruz diye düşünüyorum. Raunt ve dopingin bana daha cazip gelmesini sağlayan neden kaç aydır evde olmamız, online eğitime biraz da olsa alışmış olmamız. Tabii ki yüzde daha verimli oluyor ama gerçekten dershanede o maskeyle oturmak ve hocayı anlamaya çalışmak çok zor oluyor. Ayrıca farklı bir koçu daha denemeye başladım. Yani denemek biraz kötü bir tabir olmasın ama farklı bir koçla daha tanıştım. Onlarla çalışacağım bu ay. Aynı zamanda raunt kullanacağım. Bunlardan size bahsedeceğim sürekli. Umarım güzel geçer. Biraz daha hızlı bir tempoya girmeye başlıyoruz. Çünkü on birinci sınıf olduk. Şimdi on birinci sınıf konularım başlamadı ama ben A Y T matematiğe başladım, trigonometriye. Galiba yarın on bire başlıyorum, yani on bir konularına başlıyorum. Bugün pazartesi bu arada, hiç bahsetmedim ya. Direkt daldım yani konuşmaya. on dört Eylül pazartesi gününde olmamız gerekiyor. Doğru değilse ekrana yazarım. Akşam size raunt'u göstereceğim. Onun dışında raunt'un uygulamasından falan bahsedeceğim. Ayrıyeten on birinci sınıf için yaptığım kaynak alışverişinden bahsedeceğim. Akşam daha ayrıntılı konuşacağız. Dershane mi, raunt mu, doping hafıza mı, onu mu yapayım, bunu mu yapayım? Hep birlikte karar vereceğiz. Şimdi ben gidiyorum. beş dakika boş yaptım gerçekten. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Hepinize selamlar. Şu anda saatlerimiz dokuz buçuğa falan geliyor. Tekrardan karşınıza gelebildim. Kamerayı arka tarafa çevirdim. Çünkü size efsane şeyler göstereceğim. İlk olarak bir kargomuz var, ondan bahsedeyim. Apotemi'nin bu trigonometri fasikülü geldi. Şurada on birinci sınıf kitaplarımı göstereceğim. Raunt'tan önce ilk onları göstereyim istiyorum. Bunun sistemlerini de kullanacağım bu sene. O yüzden benim için çok güzel olacaklar. Çok heyecanlıyım kullanmak için. İçini merak edenler varsa şöyle hafif göstereyim istiyorum. Apotemi böyle bir kitap. Eğer siz de bakmak istiyorsanız alabilirsiniz. Biz de Instagram'da çekilişini yapmıştık. O yüzden siz de Instagram hesabımı takip ederseniz böyle şeylerden haberiniz olabilir. Şimdi gelelim on birinci sınıfta kullanacağım kaynaklara. En üstte gördüğünüz gibi on birinci sınıf çap matematik seti bulunuyor. Onun altında aktif öğrenme yayınlarının trigonometri fasikülü duruyor. O biraz daha seviyesi çok basit olan bir kitap. O yüzden ben ilk ondan başladım. Ondan sonra apotemiye falan geçeceğim. Ardından altında benim hocamın A Y T kimya video ders defteri var. Onu da bu yıl on bir kimya için kullanacağım. Altında A Y T matematik var merkezin. Onun altında biyoloji sistemler var apotemi. Altında kimya için okulda kullanacağımız kaynak var. Konu anlatımlı kitabı Palme'nin. Onun altında biyoloji kitabı var. Onun altında ise şu an gözükmüyor. Hı. Ee, Okyanus kırk seans fizik var. Fizik bu sene beni zorlayacağını düşünüyorum. O yüzden biraz daha orta seviyeli kolay bir kitapla aslında başlamak istedim. O yüzden bunu aldım. Şimdilik burada dursun. Az sonra düzelteceğiz zaten. Getiriyorum. Hazır mısınız? İnşallah masayı kırmam. Masaya bir dev geldi şu anda. Sen nesin ya? Şuna bakın. Hazır mısınız? Bunun içini nasıl açacaksak artık. İlk olarak şu dışındaki şeyi bir çıkartmak istiyorum ben. Hazır mıyız? Çok mu karanlık şu an? Şöyle iyi bence. Çok heyecanlıyım. İnşallah salak salak tepkiler vermem. Böyle videolarda genelde insanlar çok elit davranıyor ama ben biraz malum salak olduğum için çok böyle şey davranamıyorum, anladınız siz. İlk açtığınızda siz de görüyorsunuz, üstünden her zamanki gibi Raunt'a hoş geldin diye bir kağıt çıkıyor. Bunu açtığınız zaman içinde size bazı şeyler anlatılıyor. Bunlara bakabiliyorsunuz. Onun dışında klasik raunt takvimi çıkıyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir raunt takvimi diye. Gördüğünüz gibi şimdi kitaplar çıkmaya başladı. Raunt'un üniversiteye hazırlık matematik geometri kitabı soru bankası çıktı. Bunların işlerini çok merak ediyordum. Aa, yeni nesil sorular da var.
Buna şaşırdım şu an çünkü eski kitapları bu kadar şey değildi. Bu aslında bir T Y T matematik ve T Y T geometri kitabı. Şöyle içini göstereyim. Bu şekilde bildiğin matematik ve geometri T Y T kitabı karışık bir halde. Bu sene benim kullanacağım kitap T Y T matematik kitabı bu olacak. Ondan mutluyum şu anda. Ardından ne var? Bu edebiyat oluyordu genelde. Aynen. on birinci sınıfta sayısal olduğumuz halde maalesef bizim de edebiyat görmek zorunda olduğumuz için on birinci sınıf edebiyat kitabı var. Bu da Limit'in soru bankasıymış. Onun dışında Türkçe Üniversiteye Hazırlık Soru Bankası, yani yine T Y T Türkçe Soru Bankası ama bu biraz ince geldi bana. Bu da böyle bir kitap. Bu sene tekrar için çok güzel olacak. Çok kalın gelmedi, o yüzden böyle çok hızlı bitirebilecek gibi çok şeker durmuyor mu sizce de? Setimiz var. Bu ne? on birinci sınıf tarih. Yine edebiyat gibi görmek zorunda olduğumuz. Aynı geçen sene gibi tarih konu anlatımı var. Bu arada şu anda söyleyeyim, eğer siz de bu setlerden almak istiyorsanız ekrana çıkan ilayda tutak koduyla seti satın alabilirsiniz. iki yüz elli T L'de indirim kazanabilirsiniz. Türkçe Soru Bankası vardı ya, onun bir de konu anlatımı kitabı da varmış. Yine soru içeriyor ama başında böyle konu anlatımı buluyor gördüğünüz gibi. Rengi çok güzel değil mi sizce de ya? Çok tatlı duruyor. Aa, bunu çok merak etmiştim. Fen Bilimleri Üniversiteye Hazırlık Soru Bankası. Bu fizik, kimya, biyoloji üçü karışık bir yani T Y T Fen kitabı. on birinci sınıf Soru Bankası matematik. Asıl bizi mahvedecek şeyler burada. Bu şekilde soru bankası bu da. Kitaplar bitmiyordu. Fen Bilimleri kitabının soru bankası vardı ya, bir de onun konu anlatımlısı çıktı ama o kadar kalın ki kaç sayfa bu? dört yüz elli sayfa. Ardından matematik için bir şey daha çıktı. Matematik soru bankası vardı on birinci sınıf. Bir de onun konu anlatımlı föyleri çıktı. Föyler çok işe yarıyordu. O yüzden matematik için olması harika bir şey oldu. Bakın mesela bu trigonometri ve analitik geometri içinmiş. Hiç istemeden ne kadar çok trigonometri kaynağım oldu. dört tane konu anlatımlı föy var matematikten. Oo, ardından kimya için fasiküllerimiz var konu anlatımlı. Yine on birinci sınıf için. Yine aynı şekilde. Raunt'un zaten. beş tane de böyle kimya föyü var. Bunlar da çok güzel duruyor. Evet, kitapları göremiyorum artık, o yüzden kalkıp alacağım. on birinci sınıf soru bankası çıktı. on birinci sınıf fizik limit yayınlarınınmış bu arada. Ay çok güzel duruyor şu anda. Görebiliyor musunuz? İnşallah beni mahvetmezsin on bir fizik. Umarım bir sene sonra burada on bir fizik yapamıyorum diye ağlama. Sana güzel şeyler gönderiyorum, tamam mı? Lütfen beni sev, ben de seni seveyim. Ardından yine edebiyat olduğunu düşündüğüm mor bir kitap var. Evet. Edebiyatın soru bankası vardı. Aynı şekilde konu anlatımlısını da koymuşlar. Bu da aynı şekilde Limit'in. T Y T Matematik Soru Bankası'nın bir tane de konu anlatımlısı bulunuyor. Zaten örneklerle anlatmışlar matematikte falan konuyu. Çok az bir özet vermişler. Çok güzel. on birinci sınıf biyoloji konu anlatım föyleri. Evet, insan fizyolojisi.
Baya böyle gördüğünüz gibi resimlerle falan çok güzel anlatmışlar. Çok sevdim şu an. Umarım biyoloji seninle de iyi anlaşırız. üç föyde on birinci sınıf biyolojisi için var. on birinci sınıf tarih soru bankası var ve bu Palme'nin bir kitabı. Zaten şu ince bir kitap. Öyle ama Palme'nin böyle güzel duruyor. Sevdim bu mavinin böyle geniş olmasını falan. Yine bir Palme kitabı var gibi duruyor burada. Aynen. Kimya soru bankası on birinci sınıf. Ben konu anlatımısını almıştım. Ama aynı zamanda hocamız soru kitabını da istemişti. O yüzden <laughs> şu an çok mutlu oldum. Bunu büyük ihtimalle öğretmenlerimle falan çözmem gerekecek. Bunlar bildiğiniz Palme kitabı zaten. on birinci sınıf fizik için konu anlatım föyleri var. Diğerlerinde olduğu gibi. İçini göstereyim. Bu şekilde dört tane föy. Palme on birinci sınıf biyoloji. Evet, şükürler olsun kargomuz bitti. Bunu kaldırayım da bir kitapları göstereyim size. Şurada kitapları görebiliyor musunuz gerçekten? Bu seneki raunt gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ben zaten hep Instagram'da falan da dokuz onuncu sınıflara değil de daha çok böyle on birinci on ikinci sınıflara tavsiye ediyordum. Çünkü gerçekten içinden çıkan kitap sayısı çok fazla. Şu kitaplar muazzam duruyor. Şu an bayıldım gerçekten. Hepsini çözesim geldi. Şimdi biraz sizlerle burayı da düzelteceğiz. Çünkü bakın şimdi bir şey göstereceğim size. Şu sandalyeyi bir çekeyim. Şimdi bu round'un kitapları nereye konacak? En aşağıya defterler falan koymuştum. Onları çekmem gerekecek belli ki. Ortasında M E B kitapları var. Onun üstünde de T Y T kitaplarım var. Ama bu kitaplar elimdeyken ben o T Y T kitaplarına devam edebilecek miyim onu düşünüyorum. Sanırım devam edemem. Arkadaşlar düştüğüm duruma bakın. <laughs> Tam post çekmelik duruyor. O yüzden post çekeceğim. Şurada gördüğünüz şu güzel defterlerimiz, şunlar falan. Bulbox'tan. Şunu da BİM'den aldım. Bunları da göstermiş oluyor. Onun dışında şu kitap falan bir sürü şey nokta com'dan. Fizik de öyle. Merkez de öyle. O yüzden bakabilirsiniz. Hatta burada da bir indirim kodumuz var. İlaydastudies bir koduyla metalik kalem kazanabiliyorsunuz. O metalik kalemi de göstereyim. Bu şekilde Faber'in metalik kalemlerinden birini kazanıyorsunuz. Artık size hangi renk gelirse. Bana bu geldi. Normalde zaten koçumla anlaştığımız gibi T Y T fen çalışmayacaktım ama ne olur ne olmaz diye ben şu aşağı kısma koyacağım onu. Onun dışında bakın hepsi böyle <laughs> sığdı ve çok güzel gözüküyorlar. Tamam, şarjını da bitirme. Oha bayağı kalın. Hello. Hello de.
Hello.
Damla gibi yok.
<laughs>
Şimdi saat yedi buçuğa falan geliyor değil mi? Biz çıktık.
Saat yedi buçuk mu yedi kırk mı öyle bir şey olması gerek.
Kitaplarımız falan eve gidiyoruz. Bir de sivit falan aldık, çok güzel.
Saat Kaçta çıktık? Bir buçukta mı?
Bir buçukta çıktık, saat yedi buçuk. Maskemi bu arada normalde takıyorum da video için çıkarttım. Hemen linçlenmeyeyim. El salla.
Var tabii.
Ben el sallayamıyorum, ellerim dolu.
Öyle.
Eve bir kargo daha gelmiş. Yeşil Beyaz Kitap Evi'nden aldıklarım var. Onları birlikte açacağız. Evet dostlar, bir makas getirseydim iyiydi aslında. Hemen geliyorum. İlk önce biraz gelişmelerden bahsedeceğim. Bu arada gelmeden <laughs> konuşmaya başladım. Ben sabah koçumla bir görüşme yaptım. Bundan sonra her salı görüşme yapacağız. Ayrıca koçla alakalı merak ettikleriniz varsa ekrana Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi detaylı bir şekilde size mesaj, mesaj olarak atacaktır. Şimdi biz yarın başlıyoruz çalışmalara. Yarın tempoya başlıyoruz. Bundan sonraki videolar daha böyle çalışma olarak geçecek. Bu bir böyle bir duyuru videosu gibi bir şey oldu. Eğer siz de böyle motive olamıyorsanız, çalışamıyorsanız bu video sizin başlangıcınız olabilir belki. Özellikle on birinci sınıfsanız bence biraz daha gaza basmamız gereken bir dönemdeyiz. Ben de çalışmalarımı bu süreçten sonra daha da arttırmaya başlayacağım. Şimdi bence kitaplara bakalım. İlk paketimiz biliyorsunuz zaten Yeşil Beyaz Kitap Evi'nden. Biz bu kitap eviyle bayağıdır böyle çekilişler düzenliyoruz, konuşuyoruz falan ve Konya'da olan bir kitap evi. Bence kesinlikle Instagram hesaplarına falan bakabilirsiniz ya da Konya'daysanız gidebilirsiniz çarşı tarafına. Şimdi içindekileri göstereceğim size. Bana hediye ettiği bazı şeyler var. Okul için aldıklarım da var. İlk olarak bir planlayıcı çıkıyor. Bu kitap evinin bir planlama defteri. O yüzden aslında biraz merak ettim. Göstereyim istiyorum biraz. Bakın T Y T A Y T deneme takip tablosu var. Konu takip listesi var. Bazı motivasyon sayfaları var. Ardından haftalık plan gördüğünüz gibi. Bu aylık hedeflerimiz var. Çözmeyi planladığım dersler, soru sayısı, konular vesaire. Bu haftaki performansın kısmı falan var. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Eğer böyle yani takip ettiriyorsanız kendinizi falan bence çok güzel bir planlayıcı olur. Onun dışında içinde bir tane poster var. Onu da göstereyim. Ardından kitaplara geçiyoruz. Bizim on birinci sınıfta matematikte okulda kullanacağımız kaynak sonuç yayınlarının bu fasikülleri oluyor. Böyle kolay sorulardan zora gidiyor falan. İçindeki fasikülleri de bir göstereyim bence alacaklar için. En sonunda bu konular bulunuyor. beş tane fasikülü bulunuyor. Aydın Yayınları'nın bu on birinci sınıf kimya ders işleyiş modülleri. Bu da aynı diğeri gibi fasikül fasikül. Örnekler, konu anlatımı var, testler bulunuyor. İçinde de bunun dokuz tane modül varmış, kitapçık varmış. Gri Yayıncılığın bu T Y T A Y T geometri kitabı var. İçini şu şekilde göstereyim. Kullanmadığım için tabii zor veya kolay diyemiyorum. Sonuç derece yayınlarının bir beşli denemesi var. T Y T denemesi. Kitap evinin sahibi bana bunun zor olduğunu söyledi. İçi de şu şekilde gözüküyor. Sorukolik'in, aa ben Sorukolik kullanmıştım eskiden. Sorukolik'in T Y T A Y T biyoloji soru bankası var. İçi de bu şekilde ama bunun da seviyesini bilmiyorum tabii ki. Metin Yayınları'nın T Y T kimya, T Y T matematik ve paragraf kitabı gelmiş.
T Y T matematik kitabını ben biraz kullanmışım ama kapı çaldı bir saniye. Metin yayınlarında bu kitaplar gelmiş. T Y T kimya ve paragraf da var matematiğin haricinde. Paragraf kitabı. Hmm, bu da bayağı güzel duruyor. Bu videomuz bu şekilde oldu. Biraz daha bilgilendirme amaçlı çekmiş olduğum bir video oldu. Bu arada şu kartları çok soruyorsunuz. Bunu Deniz'in sitesinden aldım. Şu anda ekrana yazıyorum. Instagram hesaplarından bakabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Daha böyle ders çalıştığım videolar izlemek istiyorsanız kanala abone olup bekleyebilirsiniz. Ya da önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Çok yoğun bir tempoya gireceğiz. O yüzden siz de böyle sıkı hazırlanın. Birlikte uçuşa geçiyoruz. Umarım bizim için çok hayırlı güzel bir seri olur. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.